Kar 98K 1935'te Wehrmacht'ın isteğiyle Alman Mauser fabrikasında üretilmiş ve günümüze kadar gelmiş efsanevi piyade tüfeği. Önceki versiyonu Kar 98B 1. Dünya Savaşı'nın üstün silahlarındandı ve Osmanlı ordusu da bu silahla donatılmıştı. Wehrmacht'ın Polonya'yı işgal ederken kullandığı Kar 98K sonraki tüm cephelerde de kullanıldı. Sürgülü çalışma sistemiyle yapılmıştı ve metal kılavuz parça içinde 5 adet mermi alabiliyordu. Kar 98K'nın kısa menzildeki yetersizliği sonucunda Wehrmacht tarafından tarihin ilk saldırı tüfeği STG-44 üretildi. Bunun yanı sıra MP40 ve Gewehr 43 tüfeği de adını tarihe yazdırmış oldu. Yine de Kar 98K'nın ününü hiçbiri geçemedi. Özellikle Alman keskin nişancıları için tasarlanmış pek çok dürbünlü modeli üretilmiştir.